Bugün sizlere implant konusunu anlatacağım. İmplant diş eksikliği tedavisinde kullanılan yapay diş köküdür. İmplant seçiminde dikkat edilmesi gereken bazı unsurlar vardır. Özellikle seçilen implantın patentli bir ürün olması önemli bizim için. Tüm parçaların orijinal parça olmasına dikkat edilmelidir. Ayrıca implantın kemiği kendine doğru çeken bir yüzeye sahip olması önemlidir. İmplant bir vidalama sistemidir. Dolayısıyla bu vida bağlantıları arasındaki uyum bizim için önemlidir. İmplantın yerleştireceği kemiğin hacmi ve hasta faktörü de başarıyı etkileyen kriterler arasındadır. Tabii ki hekim seçimi de önemlidir. Nasıl ki bir kalp ameliyatı olurken kalp damar cerrahisi uzmanı tercih ediliyorsa, implant seçiminde de alanında uzman bir hekim tercih edilmelidir. İmplant uygulamaları lokal anestezi ile ya da hasta hafif uyutularak sedasyonla yapılmaktadır. Her iki işlemde de hasta kesinlikle ağrı hissetmez. İşlem sonrasında da 3 gün hafif şişlikler olabilir. Fakat bu süreçte de hastanın ağrı kesiciyle geçmeyen bir ağrısı olması söz konusu değildir. İmplant uygulamasından sonra ağız içerisinde iyileşmeyi bekleyen bir yara dokusu vardır. Dolayısıyla hastanın bu dönemde ağız hijyenine mümkün olduğunca çok dikkat etmesi gerekir. Hastanın bu süreçte yara bölgesiyle kesinlikle sert şeyler yememesi tavsiye edilir. Bu dönemde kemik iyileşmesini hızlandırıcı, kolajenden zengin bir diyet beslenme alışkanlığı haline getirilebilir. İmplant kemiğin yapısına bağlı olmakla birlikte yaklaşık 2 ila 3 ayda tamamlanır. Hastalar bu süreçte dişsiz kalmak istemezler. Biz de hastanın bu süreci kolay atlatması için ona geçici protezler yaparız. Özellikle ön diş implant uygulamalarında dişin çekilmesiyle aynı günde, aynı anda geçici diş uygulaması yapılmaktadır. Başarılı bir şekilde yapılmış, kemiğe adapte olmuş ve protezi de başarılı yapılmış bir implantın ömrü artık hastaya bağlıdır. Hastanın bakımına özen göstermesi gerekir. Bakım gayet kolaydır. Normal, etkili ve günlük düzenli diş fırçalamayla bakımı sağlanabilir. Hasta düzenli bakımını yaptığı ve yıllık rutin kontrollerini aksatmadığı takdirde implant ömürlüktür diyebiliriz. Sağlıklı günler dilerim.